Arabaya büfeye Kartal Kanarya. Arabaya büfeye Kartal Kanarya.
Kanaryalar, Kanaryalar, kadrolar, Kara Kartallar, Kanaryalar. Şapkalar bayraklar, şapkalar bayraklar.
Beşiktaşlısınız, şapkanızdan belli.
Beşiktaşlıyım.
Ne olur maç bugün?
Beşiktaş alacak abi maçı.
Hanımefendi Fenerbahçeli mi Beşiktaşlı mısınız?
Fenerbahçeliyim.
Maça gireceksiniz, biletiniz var mı?
Şu anda daha yok.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Çocuk yolladık aldırmaya. Bakıyoruz.
Her maça gelir misiniz Fenerbahçe'nin?
Hayır, gelmiyorum. İlk defa geliyorum.
İlk defa geliyorsunuz.
Evet.
Peki ne düşünüyorsunuz maç sonucu hakkında?
Fener'in kazanmasını düşünüyorum.
Maç ne olur sana göre?
Fener kazanır.
Niçin Fener?
Fenerliyiz ondan. Daha güçlü.
Koyu Fenerbahçeliyim.
Evet.
Fenerbahçe gol attığı zaman her zaman alışkanlık olarak şeker atarım.
Tribünlere herkese dağıtıyorsunuz.
Herkese atarım. Fark etmez. Hangi kulüpten olursa olsun, Beşiktaş olsun, Galatasaray olsun ve hangi bir kulüpten olursa olsun.
Kaç yıldır dağıtıyorsunuz?
Şekerin kilosu on iki liraydı.
Evet.
Şimdi bin dört yüz lira oldu. Ona göre hesap edin.
Günaydın. Hangi takımdansınız?
Beşiktaş.
Maça geldiniz. Her maça geliyor musunuz?
Evet.
Ne olur maç size göre bugün?
Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş.
En büyük, en büyük Fenerbahçe, Fenerbahçe.
En büyük
bir sıfır Beşiktaş galip diyorsunuz.
Beşiktaş, Beşiktaş alır. Beşiktaş alır.
Beşiktaş. Niçin Beşiktaş peki? Ne üstünlüğü var Beşiktaş'ın?
Ben Beşiktaş'a
Yani hissi davrandığınız için böyle söylüyorsunuz yoksa gücüne göre mi konuşuyorsunuz?
İşten Beşiktaşlı olduğum için güveniyorum.
Evet, eski milli futbolculardan Beşiktaşlı Sayın Recep Adanır. Maçta galibiyet ibresi hangi taraftan yana bugün?
Ezeli rekabetin bugünkü maçında takım olan Beşiktaş'ın ağır basacağını, bundan evvelki yapmış olduğu maçların ışığı altında bu şekilde düşünüyorum.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın kazanacağını tahmin ediyorum.
Yani bugüne kadar oynamış olduğu maçların size son maçların.
son maçları, son maçlarını.
E, Fenerbahçe'nin dezavantajlı tarafı nedir peki efendim?
Fenerbahçe daha yeni yeni toparlanmakta. Son maçları Fenerbahçe'nin de iyi. Fakat Beşiktaş'ın genç ve dinamik futbolcuları doksan dakika mücadelesi Fenerbahçe'den daha ağır basmaktadır.
Nereden geldiniz? iki bin...
Doğu Beyaz'dan efendim. Ağrı'nın Doğu Beyaz kazasından.
Ne zaman bindiniz orada arabaya?
Ee, dün saat altıda bindim.
Evet.
Bugün saat sekiz buçukta buraya indim.
Evet.
Sırf maçı izlemek için.
Hangi takım tutuyorsunuz?
Ben Beşiktaşlıyım efendim. Beşiktaş'ı da destekliyorum ve inşallah iki takıma da başarılar dilerim. İyi bir futbol ser...
Peki maçtan sonra tekrar dönecek misin iki bin kilometre?
İnşallah. İnşallah efendim. Nasip olursa.
Peki değecek mi bu maç için?
Vallahi efendim ne olursa olsun yani biz bunu göze alıp da geldik maçı izlemeye.
Kaç kişi geldiniz?
Ee, on bir kişi efendim.
Hepsi Beşiktaşlı mı gelenler?
Evet, hepsi de Beşiktaşlı.
Kısa bir süre önce Eskişehir Spor Teknik Direktörlüğünden istifa ettiniz Sayın Fethi Demircan. Bugünkü maça geldiniz. Maç ne olur size göre?
Bu derbi maçı, bu maçın ne olacağını futbolcuların sahaya çıkarken inançlarıyla orantılı kanaatindeyim. Şahsi kanım Beşiktaş daha ağır basıyor.
Hangi faktörlerden yana efendim?
Geçen hafta Beşiktaş'ı e, Gençler Birliği karşısında seyrettim. E, forvetleri gayet etkili, orta sahaları yine öyle. Fenerbahçe oyun disiplini daha iyi ama Beşiktaş'ın atak futbolu tahmin ediyorum ki Beşiktaş'ın galibiyeti daha yakın.
Eski Fenerbahçeli milli futbolculardan Sayın Can Bartu, maça geliyorsunuz. Hoş geldiniz. Hava nasıl? İklim şartları bir maç için?
İyi, gayet iyi.
İyi. Peki maç hakkında neler düşünüyorsunuz? Ağırlık hangi taraftan yana?
Şimdi ağırlık benim görüşüm Beşiktaş'tan yana. Yalnız tabii Fenerbahçe zannetmiyorum ki maçı bırakabilsin.
Evet.
Eğer şayet Beşiktaş'ın oyun düzenini bozabilirse ve de hücum edebilirse aynı şartlara eşit eşit şartlarda oynayabilir.
Hı hı. Evet.
Ve şansı da olabilir.
Evet.
Ama defansif olarak oynarsa bundan evvelki gibi e, Fener için zor maç olur.
Evet.
E kaybeder maçı öyle oynarsa.
Evet sayın seyirciler, maçın başlamasına yaklaşık tam elli beş dakika var ve maçın hakemleri geldiler. Sayın Namoğlu, arkadaşlarınızı bize tanıtır mısınız?
Sabri Çelik, Kemal Cevlan arkadaşlarım, yan hakem arkadaşlarım.
Evet. Siz kampa girdiniz mi yoksa sabah buluşup bir öğle yemeği mi yiyip geldiniz?
Dün akşam
Geçenlerde Özcan Oğal'ın dediği gibi.
e, dün akşam beraber olduk e, ve e, beraberce maçın e, ne şekilde cereyanı veya varsayımları üzerinde kendimizce e, mütalaa yaptık.
Ha, dün akşamdan kampa girdiniz yani bir yerde. Evet. Ne dediniz yan arkadaşlarınıza?
E, maç içinde olabilecek, yani e, yan hakeminin e, yardımları gereği olan, benim göremediğim olan pozisyonlarda hangi konularda bana yardımcı olacaklarını, bunun paralelinde de e, göz göze geldiğimiz anlar ve göz göze olamadığımız anlardaki pozisyonlarda bir tereddüt olmadan e, olaya e, yan hakemlerim ve benim müdahale edip e, herhangi bir aksaklık vermeden iyi bir şekilde ma- maçı yönetebilmek amacıyla bir takım görüş teatisinde bulunduk arkadaşlar.
Evet Müjdat, maçın başlamasına çok az bir zaman kaldı. dört dakikamız var ve bir ezeli rekabette Beşiktaş'la karşı karşıyasınız. Az önce Stankovic nasıl bir size oyun oynamanızı söyledi?
Vallahi Sayın Stankovic soyunma odasında bize
Bu ikimizin arasında kalmış olacak çünkü biraz sonra oynayacaksınız artık.
muhakkak soyunma odasında bize hiçbir şey söylemedi.
Evet.
Otelde gereken şeyleri verdi.
Nedir, nedir? Taktiğiniz nedir Müjdat'cığım? Ofansif mi defansif mi?
Ofansif oynuyoruz. Kesinlikle defansif oynamıyoruz.
Evet.
Orta sahanın hepsi atağa katılacak dedi.
Evet.
Forvet devamlı yer değiştirecek dedi.
Evet.
Defans belli bir ölçülerde oynayacak. Forvet'e fazla katılmayacak dedi.
Evet.
Yani yapılması gereken futbol oyununda hepsini serbest bıraktı yani bu maç.
Peki Beşiktaş'tan hangi futbolculara yakından markaj etmenizi önerler?
Markaj vermedi kesinlikle.
Hiçbir futbolcu markaj etmez. Özellikle Metin'i.
Kesinlikle markaj vermedi. Vermedi kesinlikle markaj vermedi.
Peki senin görevin ne bu maçta?
Orta saha oynuyorum.
Evet.
Top rakipteki önüme gelen adamı alacağım. Görevim bu.
İyi günler Samet.
İyi günler.
Yaklaşık dört dakika sonra Fenerbahçe'yle oynayacaksınız. Az önce Müjdat'la konuştuk. Taktiğini Stankovic otelde vermiş. Ee, sizin antrenörünüz Milutinovic taktiği nerede verdi?
Bizimki de otelde.
Otelde nasıl bir taktik verdi? Bu aramızda kalacak çünkü.
Rakip.
Şu andan sonra sizdeki taktiği Fenerbahçe'nin öğrenmesi mümkün değil.
Tabii. Hocamız Stankovic'le daha evvel çalışmıştık.
Evet.
Adam adam oynatır. Aynı futbola karşı.
Neler söyledi Milutinovic? Ne yapın dedi? En tehlikeli adam kim? Hangi futbolcuyu yakından markaj edeceksiniz dedi. Oyun planınız nedir?
Zaten biz defansta adam adam oynuyoruz.
Evet.
Orta sahada herkes önüne gelen adamı tutacak.
Kimi mesela? Sen ne yapacaksın?
Ben iki önümdeki stoper, sol bek Kadir ve sağ bek Ali'nin arkasına sarkacak topları toplayacağım.
Evet. Evet. Evet.
Onlarla iyi bir diyalog içerisinde olacağım.
Evet.
E Kadir sol bek olduğu için kendi öndeki adamıyla, Ulvi kendi öndeki adamıyla, Ali de kendi öndeki adamıyla adam adama markaj oynayacak.
Evet. Evet.
Evet.
Peki Fenerbahçe'de en tehlikeli futbolcu hangisi Milutinowic'e göre? Kim yakından markaj edecek onu?
Hoca kesin birine bir şey söylemedi şu tehlikeli.
Peki şuna dikkat edin filan diye.
Defanstaki tüm adamlara rakiplerinize dikkat edin dedi.
Evet. Evet Sedat, bu maçta yanılmıyorsam Metin'i tutacaksın.
Evet.
Nasıl, çekiniyor musun Metin'den son haftaki formundan ve özellikle Galatasaray maçında?
Evet.
Galatasaray defansı çok, evet.
Son haftalarda hakikaten formda ama şimdiden bir şey söylemek yersiz bilmiyorum. Maçta göreceğiz işte.
Daha evvel ona karşı oynamıştın herhalde.
Oynamıştım evet.
Nasıl?
Bilmiyorum o kadar bir e, çok iyi, kuvvetli. Pek üstünlüğü bana karşı olmuyor.
Evet. Evet.
Başarılar. Başarılar.
İyi Müjdat ve Samet, sizden ricam maç içinde e, bir takım sertlikler, oyun dışı hareketler, eller, kollar benzeri olan şeylerin olmaması bu seyirciye yana sıra da ekrandakilere iyi bir maç seyrederim. En büyük yardım sizlersiniz. Bunun için teşekkür ederim. E, şimdi top kale diyeceğim. Kim? Samet hemen. Top. Top siz kazandınız. Kaleye alıyorsunuz. Başlıyorsunuz. Başarılar. Teşekkür ederim.
Sayın Namoğlu, hem kırmızı hem sarı kartınız bir cebinizde mi ikisi?
Valla o beni ilgilendiren bir konu. Gizli bir olaydır.
Evet.
Neticede eğer dileğim çıkmaz, çıkarsa herkes görür.
Peki.
Müjdat. İki kaptan karşı karşıya. Müjdat. Orta. Erdoğan vuramıyor. Şenol. Şut! Üstten dışarıda. Feyyaz. Beşiktaş'ın ileri uçta hareketli futbolcularından biri. Feyyaz orta. Hasan'dan dönen top. Tekrar Feyyaz. Önde İsmail. Orta. Hata Erdoğan. Fakat hatayı uzaklaştıran diyeceğim ama orada bir elle oynama olduğunu belirtiyor. Hakem penaltı kararı veriyor değerli seyirciler.
Oldu.
Böyle ucuz penaltı verilir mi ya?
He?
Göğsüme çarpıyor, penaltı veriyor abi ya.
Seni, sana mı çarptı?
Benim göğsüme çarpıyor, penaltı veriyor. Böyle penaltı mı verilir abi ya?
Pesic ne? Penaltı mı?
Penaltı değil kardeş.
He?
Nasıl hakem o verdi penaltı?
Penaltı mı sana göre?
Hiç yok kardeş.
Nereye çarptı? Eline çarpmadı mı?
Ama çarpmadı çarpmadı fark etmez, penaltı değil. O istemedi top.
İşte seyrediyoruz. Bu pozisyonda Sedat uzaklaştırmadan önce orada bir elle oynama tespit ediyor hakem Namoğlu ve karşılaşmanın yirmi dördüncü dakikasında penaltı noktasını gösterdi. Şutu ve Beşiktaş penaltı vuruşundan yirmi yedinci dakikada Rıza'nın attığı golle Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiyor, seyrediyoruz.
Pesic. Şenol. Şutu. Jurkovic ve korner. Önder. Tekrar Önder. Zafer. Erdoğan. Şut ve kaleci Jurkovic gole izin vermiyor. Zafer köşe vuruşunu kullanıyor Fenerbahçe'de. Orta. Bir kafa, top üstten dışarıya kadar gidiyor. Şenol'un vurduğu kafa. Erdoğan. Pesic Şenol'a bırakmadı. Sol tarafta Kayhan. Önünde Ali. Kayhan. Şutu. Ve son anda gerçekten başarılı bir hareket. Kaleci Jurkovic'ten korner. Şu anda Beşiktaş kalecisi başarılı. Orta. Hasan. Samet Jurkovic. Kaptan Müjdat. Ortası. Hasan dolduruyor. Osman. Osman. Şenol. Kaleci Jurkovic. İki futbolcunun anlaşamaması Fenerbahçe bu dakikada da beraberlik golü şansını kullanamıyor. Kaleye bir köşe vuruşunu Pesic'le kullanıyor. Orta. Kafa. Erdoğan. Karambol. Şut. Direkten dönen top ve gerçekten büyük şans ve büyük şanssızlık. İsmail'in vuruşu, karambol anı ve siyah beyazlı takım bu pozisyonu ceza alanından uzaklaştırıyor. Fenerbahçe atağa devam ediyor. Pozisyon bir defa daha görüntüye geliyor. İşte bakın. Kafalardan kafalara, ayaklardan ayaklara dolaşan top, çizgi üzerinden dönen top Ali tarafından. Bir başka açıdan pozisyon tekrar görüntüde. Normal süre tamamlandı değerli seyirciler İstanbul Fenerbahçe Stadında ve şu anda karşılaşmayı yöneten Yusuf Namoğlu karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve maçın sonucunu ilan etti.
Sayın Namoğlu geçmiş olsun.
Şimdi hiç konuşmayayım, içeride konuşalım lütfen.
Peki. Zor oldu mu efendim maç?
Yok, hiç değil. Gayet normal.
Kaç tane sarı kart gösterdiniz?
İçeride konuşalım lütfen.
Peki.
Evet sayın seyirciler, doksan dakikanın sonucunda hakem Yusuf Namoğlu'na sorular yöneltmiştik. Ancak kendisi bunları soyunma odasına cevaplandırabileceğini söylemişti ve nitekim de şu anda maçın tam on dakika sonra soyunma odasında bulunuyoruz. Evet Sayın Namoğlu, kaç tane sarı kart gösterdiniz? Sorumuz böyleydi.
Altı tane, altı tane Fenerbahçeli oyunculara, iki tane de Beşiktaşlı oyuncuya sarı kart gösterdim.
sekiz tane toplam.
Sekiz tane.
Maçtan evvel ümit ediyor musunuz böylesine bir sert maç geçeceğini? Biz size bir görüşme yaptık daha evvel maçtan önce ve sarı kart ve gerekse kırmızı kart göstermemeyi temenni etmiştiniz.
Evet.
Ancak ortada bir sekiz sarı kart var.
Şimdi hiçbir hakem sarı kart veya kırmızı kart, yani kart göstermeyi arzu etmez. Ama oyun kurallarının dışına çıkan oyuncuyu da hiçbir zaman sarı ise sarı, kırmızı ise kırmızı olarak tecrübe eder. Bu hakemin görevidir. Ben de bu futbol oyun kurallarının vermiş olduğu yetkilerin nedeniyle kartlarımı kullandım.
Sayın Namoğlu, maçın tek tartışmalı pozisyonu var. O da ilk yarıdaki penaltı. Neler diyeceksiniz?
Ee, elin göğüs hizasının üzerinde ve topu taşıdığı ve ittiğini ben kendi gözümle gördüm.
Kasıt var mıydı Sayın Namoğlu?
Evet, bana göre kasıt vardı. Ee, bu nedenle de penaltı noktasını gösterdim. Bunu tahmin ediyorum kırk milyon kişi de ekran başında görmüştür. Akşam da hep beraber göreceğiz.
Penaltı vermekte tereddüt ettiniz mi biraz?
Hiç etmedim. Hemen penaltı noktasını gösterdim.